Bazı sıvı sıvı karışımlarını ayırma hunisi kullanmak suretiyle bileşenlerini ayrıştırabiliriz. Tabi burada sıvı sıvı karışımının sahip olmuş olduğu özellik oldukça önemlidir. Birincisi, sıvı sıvı karışımı heterojen olmak zorundadır. İkincisi ise yoğunluklarının birbirinden farklı olmuş olması gerekir. Bu şekilde yağ su örneğinde olduğu gibi bir heterojen sıvı sıvı karışımını ayırma hunisine koyduğumuz zaman belirli bir süre beklediğimizde faz farkı çizgisini gözlemleriz. Daha sonra musluğu açmak suretiyle alttaki sıvıyı aşağıdaki toplama kabına akıtarak yağdan ayrıştırabiliriz. Örneğin huni içerisine alkol ve su karışımını koymuş olsaydık homojen karışım olduğu için bu maddeleri birbirinden ayıran bir faz çizgisi olmayacak. Her ne kadar yoğunlukları farklı olmuş olsa bile birbiri içerisinde çözündüklerinden, yani homojen karışım oluşturduklarından dolayı alkol su karışımını ayırma hunisi yardımıyla ayırmamız mümkün değildir.